Kanalımdan, videomdan herkese selamlar. Sizlere çok beğeneceğiniz, misafirlerinize hazırlayabileceğiniz bir yemek tarifi paylaşıyorum. Bu yemeği yapın ve bütün övgüleri toplayın. Ne zaman patlıcan alsam bu yemeği yaparım. Üstelik hem çok ekonomik hem de çok lezzetli. Sadece 2 patlıcan ile kocaman bir tepsi dolusu beşamel soslu tavuklu patlıcan yemeği yapıyoruz. Şimdi yemeğimizi hazırlamaya başlayalım. Yemeğimizde kullanmak için 2 adet büyük boy bostan patlıcan kullanıyoruz. Patlıcanların sap ve uç kısımlarını bu şekilde keselim. Daha sonra alacalı olarak soyalım. Bu yemeği bostan patlıcanla hazırlarsanız daha güzel oluyor. Hem daha çabuk pişiyor hem de biraz daha geniş olduğu için, yani kalın olduğu için bu yemek tarifi için gerçekten çok uygun. Patlıcanları 2'şer santim kalınlığında olacak şekilde keselim. Ve kestiğimiz patlıcanları suya bırakalım ki patlıcanlarımız kararmasın. Bütün patlıcanları aynı kalınlıkta kestikten sonra sudan alıyorum. Biz bugün patlıcanlarımızı yağda kızartmıyoruz. Fırınlayarak pişireceğiz bugün. Hem daha hafif oluyor hem de yaz ayı yaklaşırken daha sağlıklı ve böyle ağır olmayan yemekler yapıyoruz. Kasenin içerisine yarım çay bardağından eksik zeytinyağı ekliyorum. Üzerine 2 diş ezilmiş sarımsak, birer çay kaşığı tuz, karabiber, kekik ve toz biber ekleyerek baharatları yağın içerisinde güzelce karıştırıyoruz. Bu hazırladığımız karışımı patlıcanlara sürerek fırınlayacağız. Bu şekilde hazırladığınız zaman inanın o kadar lezzetli oluyor ki mutlaka kızartma işlemi yaparken bu şekilde soslayarak hazırlayın. Tepsimin içerisinde bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı ile yağlıyorum ve patlıcanları bu şekilde tepsime yerleştiriyorum. Ben bugün 2 tane patlıcan ile hazırlıyorum. Siz isterseniz patlıcan sayısını arttırarak hazırlayabilirsiniz. Evet, patlıcanları bu şekilde yerleştirdim. Daha sonra patlıcanların üzerine bir bıçak yardımıyla bu şekilde çizikler atıyorum ki hem sos içerisine girsin hem de patlıcanlarımız fırında daha çabuk bir şekilde pişerek yumuşasın. Bakın, enine ve boyuna çizikler atıyoruz ve hazırladığımız sos karışımından birer tatlı kaşığı patlıcanların üzerine döküyorum ve üzerine yayıyoruz. Patlıcanları bıçakla kestiğimiz için aralarına sos girecek ve daha lezzetli bir şekilde pişecektir. Evet, bütün sosu üzerine gezdirelim. Hem de fırında pişerken o kadar güzel kokuyor ki yani öyle hiç kötü bir koku oluşmuyor evin içerisinde. Fırçayla da bu şekilde her tarafına sürüyoruz.
Evet, patlıcanları 220 derece fırında pişirmeye gönderiyorum. Biz de tavuk etlerini ve sebzelerimizi hazırlayalım. Yarım kilogram tavuk etini but ve göğüs kısmından kullandım. Kemiksiz olarak küçük küçük olacak şekilde doğradım ve sebzelerimiz de hazırdır. Tavamıza yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tavayı da şöyle bir sallıyorum ki tavukları içerisine koyduğum zaman kenarlarına yapışmasın. Üzerine yıkadığım tavuk etlerini ekliyorum. Ben etleri yıkamayı tercih ediyorum. Özellikle tavuk etini yıkayarak kullanıyorum. Siz de dilerseniz yıkamadan da hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde tavuklar suyunu bırakıp da tekrar çekene kadar kavuruyoruz. Bu aşamada kapak kapatırsanız daha çabuk pişecektir etleriniz. Evet, gayet güzel bir şekilde suyunu bırakmış. Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığı dolusu tereyağı ekliyorum. Bir adet yemeklik doğranmış kuru soğan ekleyelim. Soğanları da şöyle bir dakika kadar kavuruyoruz. Birazcık diriliği gidene kadar kavurmamız yeterlidir. Üzerine kırmızı biberleri ve yeşil biberleri de ilave ediyorum. 5-6 adet mantar doğramıştım. Mantarları da ekliyorum. Bir kase haşlanmış bezelye ekleyelim. Eğer mevsiminde domates kullanacaksanız bu aşamada ilave edebilirsiniz. Ben konserve domates kullanacağım için daha sonra eklemeyi tercih ediyorum. Şöyle birazcık diriliği gittikten sonra bir kase kadar domatesi ekliyorum. Konserve domates ekledim. Üzerine bir tatlı kaşığı biber salçası, birer tatlı kaşığı kekik, tuz ve pul biber, bir çay kaşığı da karabiber ekledim. Üzerine yine 2 diş ezilmiş sarımsak ilave ediyorum. Baharatlarla beraber güzelce karıştırıyoruz ve kapağını kapatıyoruz. Yaklaşık bir 10 dakika kadar pişiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel oldu. Rengine bakar mısınız? O kadar güzel, lezzetli görünüyor ki. Ve artık tavuklu iç harcımız hazırdır. Ocağın altını kapatıyorum ve iç harcımızı bir kenara alıyorum. Bakın içerisinde hiç su kalmadı ve çok lezzetli oldu. Şimdi hemen fırından aldığım patlıcanları içerisini bir kaşık yardımıyla bu şekilde çanak şeklini vererek çukurlaştırıyoruz. Evet, patlıcanlarımız hazırdır ve hazırladığımız tavuklu harcı patlıcanların içerisine dolduruyoruz. Alabildiğince koyalım burada. Yani ne kadar alıyorsa hatta tepeleme olacak şekilde dolduralım.
İç harcımız çok lezzetli oldu. İçerisindeki bezelyesi, tavuğu ve sebzeleriyle sağlıklı ve hafif bir iç harç hazırladık. Üstelik patlıcanlarımızı da hazırlarken yağda kızartmadık. Fırınlayarak, soslayarak hazırladığımız için hem lezzetine lezzet kattık hem de yaz mevsimi için daha hafif bir yemek oldu. Evet, patlıcanlarımız bu şekilde bekleye dursun. Biz de beşamel sosumuzu hazırlayalım. Tencerenin içerisine 1 yemek kaşığı tereyağını aldım ve tereyağını eritiyoruz. Eriyen tereyağının içerisine 2 silme yemek kaşığı un ekliyorum. Unun kokusu çıkana kadar biraz kavuruyoruz. Evet. Yeteri kadar kavurduktan sonra üzerine 2 su bardağı süt ekliyorum. Sütü eklerken yavaş yavaş ekliyorum. Dolaptan çıkmış soğuk sütü. Önce bardağın yarısını, daha sonra da geriye kalan bir bardak sütü ekliyorum. Biraz karıştırıyorum. Özellikle soğuk süt kullanalım ki içerisinde topaklaşma olmasın. Hemen ikinci bardak sütümü de ekliyorum. Ve bu şekilde kaynayana kadar sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Tuzunu ve karabiberini en son ekliyoruz arkadaşlar. Beşamel sos hazırlarken ilk etapta eklemiyoruz. Evet, bakın kaynamaya başladı. Kıvamını buldu. Çok güzel bir kıvamı oldu. Çok koyu kıvamlı bir beşamel sos yapmayalım. Biraz bu şekilde akışkan kıvamlı olsun sosumuz. Üzerine yarım çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber ve şöyle birazcık da muskat rendeliyorum. Muskat beşamel sosa çok lezzet veriyor. Evet, hemen karıştırıyorum ve artık beşamel sosumuz hazırdır. Bakın kıvamı, rengi, görüntüsü tam da bu şekilde olmalı. Çok katı kıvamlı olmasın çünkü hem fırında pişerken hem de beklerken sosumuz oldukça koyulaşır. İçerisinde un olduğu için daha koyu bir kıvam alır. Bu sosu bütün yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Beşamel soslu yemeklerinizde hepsinde kullanabilirsiniz. İkişer yemek kaşığı olacak şekilde patlıcanların üzerine döküyorum. Beşamel sos da bir yemeğe ancak bu kadar yakışabilirdi. Tavuklu ve patlıcanlı yemeklere gerçekten güzel uyum sağlıyor. Evet, bu şekilde beşamel sosları üzerine döküyoruz.
Son olarak yarım yemek kaşığı domates salçasının üzerine 1 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. 1 çay bardağı su ekliyorum. Salça içerisinde iyice dağılana kadar karıştıralım. Daha sonra hazırladığımız salçalı suyu bu şekilde tepsimizin tabanına döküyoruz. Hem yemeğimiz kuru olmasın hem de daha lezzetli oluyor bu şekilde salçalı sosla hazırlarsanız. Son olarak da üzerine şöyle birer tutam kaşar peyniri ekliyorum. Rendelenmiş kaşar peyniri ilave ediyorum. Hem daha lezzetli oluyor hem de daha çabuk kızarmasını sağlar. Yemeğimizi önceden ısıtılmış 200 derece fırında üzeri kızarana kadar pişirelim. Evet, yemeğimiz fırından çıktı. Çok da güzel bir şekilde pişti. Sosuyla görüntüsü gerçekten mükemmel oldu. Tam bir davet yemeği diyebiliriz. Misafirlerinize, davetlerinizde ikram edebilirsiniz. Hem de bu şekilde porsiyonluk olması tabaklarda gerçekten çok güzel duruyor. Patlıcan ile tavuğun mükemmel uyumu diyebiliriz. Bu ikili birbirine çok yakışıyor gerçekten. Üzerinde beşamel sos 10 numara bir yemek. Evet, yemeğimizi bu şekilde tabağa koyduk. Yanına da tabii ki olmazsa olmazımız pirinç pilavı. Pirinç pilavı ile beraber servis yapıyoruz. Evet, fırında beşamel soslu tavuklu patlıcan yemeğimiz hazırdır. Bu yemeği denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Tam yaz mevsimine uygun, hafif, sağlıklı bir yemektir. Üstelik diyet yapanlar dahi rahatlıkla tüketebilir. Denedikten sonra yorumlarınızı ve görüşlerinizi benimle paylaşırsanız sevinirim. Bu arada kanalımı buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Videomu da sosyal medya hesaplarınızdan görmesini istediğiniz kişilere paylaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun.